Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hybırd Animals oynuyoruz. Aa, tilki mi geldi bu oyuna? Bu oyunda hayvanları birleştirip en güçlü olmaya çalışıyoruz. Bu kadar. Oyun amacı bu. Peki Ede yani babasını seçiyorum. Tilki var mı? Tilki seçeceğim. Tilki de tilki, tilki de tilki. Kaplan da yapabilirim bak kaplan. Kanguru manguru var. Kurt seçeceğim. Wolf artı Spike yok geyik. Ne olacak? Hayır, çok kötü oldu. Yine bir şey yapalım bununla. Yılan olsun. Ne olacak acaba, çok merak ediyorum. Evet. Olsun. Evet, oyun oldu Timber Cobra. Level var. Neyse hadi gidelim. Tın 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 tın. Al su. Ben bir yılanın ne yapmamı bekliyordum. Ben yılanın atak. Hepsini at. Hepsini arkadaşlar fullleyince ne oluyor? Ne oluyor? Şey oluyor. Yeni güç veriyor. No. Evet, yeni güç ne power. Yine iki kere mi kullanabiliyoruz? Ya küçücük boyunla bana ne yapacaksın Allah aşkına? Okey. Tamam be, ağzına tüküreyim. Max. Güzel. Aa, ne çıktı lan orada? Ha, suymuş. Tane nerelere gittim bilmiyorum ya. Şarjım az olduğu için videoyu şey yapacağım arkadaşlar. Kısa şey yapacağım. Arkadaşlar like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lan tilki yok ki oyunda. Ben de öldürdü.
Benim. Efe. Bu ne olabilir lan? Arkadaşlar bunun ne olduğunu bana yazar mısınız? Bu ne ya? Bak kusuyor. Kusarken nasıl teşekkür edebiliyor ya? Evet. Ben en fazla hangisiyle oynamışım? Level 9 bununla. Çok mala benziyor ama. Allah belanı. Lan gelme. Gelme. Aa! İmdat. Ya neden önüne gelen bana saldırıyor? Güçsüz ol. Manyak ya. Sonunda bir yere varabildim. Burası neresi ya? Bir vurma. Ya. Ağzınıza tüküreceğim sizin. Oğlum bak gidin gidin. Al öldük gene. Şarjım kaç? 12. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.